Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir gece video çekmek istedim size. Ve bu videoda da sizlerle kendi yüzüm için uyguladığım rutini paylaşmak istiyorum. Ben bu ürünlerin tamamını kullanıyorum. Tabii bu ürünleri kullanırken öncelikle bir profesyonel yardım aldım. Begüm diye bu konuda bize yardımcı olan çok tatlı bir arkadaşımız var. Zaten videonun sonunda aşağıya onun linkini de atacağım. Instagram hesabını. İnanılmaz güzel bilgiler veriyor ve benim yüzümdeki hassasiyeti, o yüzümdeki skar izlerini ve bu renk ton farklılıklarını ben Begüm sayesinde çözdüm. Ve size kendi rutinimle alakalı bilgi vereceğim. Şimdi öncelikli olarak şöyle başlamak istiyorum. Bir yüzün güzel görünmesi, yani sağlıklı görünmesi için en önemli şey yüzün iyi temizlenmesinden geçiyor. Ben yüzümü temizlerken, özellikle makyajlıyken ve yüzümün derinlemesine temizlenmesini istediğimde bu ürünü kullanıyorum. Bu ürün Bioderm'in bir ürünü ve bu ürünü ben Douglas'tan almıştım ama birçok yerde de bulabilirsiniz. Bu ürünü makyajı temizlemekte kullanıyorum ve inanılmaz iyi sonuç alıyorum. Gerçekten güzel bir sonuç veriyor. Özellikle göz makyajını temizlerken bayağı bir yardım alıyorum kendisinden. Bir ay, bir buçuk aylık bir ürün ve neredeyse yarısına geldim. Benim bu vazgeçilmez ürünüm. Özellikle makyaj temizlemede. Bioderm'in bu ürünü. Şöyle göstereyim size de. Almak isteyenler olursa. Türkiye'deki fiyatlarını bilmiyorum ama ben bu ürüne burada çok büyük güzel bir indirimden almıştım. 21 euroya almıştım ama Türkiye'deki fiyatını bilmiyorum. Onu da diğer kuzenim Duygu'ya bir sorarız. O da bizim için böyle bir çekim yaparsa oradaki fiyatlarını da öğreniriz. Dediğim gibi bunu ne için kullanıyorum? Bunu yüzümdeki makyajı derinlemesine temizlemek için kullanıyorum. Temizlik işi bittikten sonra Shiseido'nun şu yine bu yağlı ciltler için. Bu arada ben kendi cildimle alakalı bilgi vereyim size. Benim cildim karma ve yağlıya dönük bir cilt. Dolayısıyla ben bu ürünleri kullanırken ona göre alıyorum. Daha doğrusu Begüm'ün ışığında alıyorum. Shiseido'nun bu ürünü çok kullanılan bir ürün. Burada da birçok bayanın kullandığı bir ürün ama ben inanılmaz memnunum bu üründen. Niye memnunum onu söyleyeceğim size şimdi. Bu ürünü peeling ve temizlemek için kullanıyorum demiştim ya. Bu ürünü kullandığınız günden itibaren, yani bunu abartısız söylüyorum, kullandığınız günden itibaren inanılmaz sonuç alıyorsunuz. Şöyle ürünün adını da iyice göstererek çekeyim. Bu ürünü nasıl kullanıyorum? Makyajımı temizledikten sonra özellikle akşamları kullanıyorum bu ürünü. Bunu Shiseido'nun bu temizleme jelini ya da sütünü diyeyim. Şu gördüğünüz aparata alıyorum ve yaklaşık 5 dakika boyunca, yani yapabildiğiniz kadar yapın ve şöyle yüzümde şöyle gezdiriyorum bunu. 5 dakika boyunca bu şekilde gezdiriyorum. Şöyle yüzümün etrafında şöyle gezdiriyorum 5 dakika boyunca. Daha sonra 5 dakika boyunca gezdirdikten sonra bol suyla duruluyorum. Hemen fark ediyorsunuz zaten. Gerçekten inanılmaz bir ürün diyorum ya. Yani bunu abartmak için söylemiyorum, mübalağa yapmıyorum yani. Ürün gerçekten çok iyi sonuç veriyor. Bununla temizledikten sonra yüzümü, benim olmazsa olmazım, vazgeçilmezim şu iki ürün. The Ordinary'nin laktik asiti ve hyaluronik asiti. Laktik asitin amacı yüzü yenilemek, yüzün üstündeki o renk sıkıntısını gidermek, aynı zamanda da bu skar izleriyle oluşan o saçma sapan, hani görmekten <laughs> artık yorulduğumuz sivilce izlerinden bahsediyorum. Onun giderilmesinde inanılmaz faydalı bir ürün. Ama şurada şunu söylemek istiyorum. Eğer asit gruplarını ilk defa kullanacaksanız böyle %5'lik oranla başlayın. The Ordinary'nin %5'lik oranıyla başlayın. Bunu mutlaka yüzümü tertemiz yaptıktan sonra, temizledikten sonra yüzüme sürüyorum. Yaklaşık bir 15 dakika kadar bunu yüzümde bekletiyorum. 15 dakika sonra yüzüme hemen nemlendirmek için ya birazcık suyla ıslatıyorum ki benim neme ihtiyacım olmuyor dediğim gibi cildim yağlı olduğu için, ama sizin cildiniz birazcık kuruysa ne yapıyorsunuz? Bunu sürdükten sonra, yani 15-20 dakika sonra ya bir termal su kullanın ya da hafif yüzünüzü suyla ıslatın. Ondan sonra hyaluronik asitinizi sürün. Hyaluronik asidi 15 dakika sürdükten sonra bekleyin. Yani artık yatana kadar ne zaman yatacaksanız o saate kadar bekleyin. Yatmadan önce de bu iki ürünü kullandıktan sonra mutlaka bir nemlendirici kullanın. Benim cildim çok yağlı olduğu için çok böyle aman aman bir nemlendirici kullanmıyorum. Bu arada size bir ürün göstereceğim. O kadar çok ürün var ki neyi bulup neyi çıkartacağımı şaşırıyorum. Şu ürün. Bu termal su. Aklınızda olsun. Asit kullandığınızda yüzünüze mutlaka iki asit arasında yüzünüzü nemlendirmek için böyle bir termal su kullanın. Ben La Roche'unkini kullanıyorum. Gayet de memnunum. Yüzümde yapış yapış hissi oluşturmuyor. Güzel de bir ürün. Termal suyla beraber kullanıyorsunuz bu iki üründe. Dediğim gibi birisi hyaluronik asit, birisi de laktik asit. Laktik asitin asit oranı %5 iken hyaluronik asitin asit oranı da %2. Şöyle iyice göstereyim daha net görmeniz için. Bu iki ürünü kullanıyorum ve dediğim gibi bu iki ürünün arasında 15 dakika arayla termal suyu sıkıyorum. Daha sonra hyaluronik asiti kullanıyorum. Bunu haftada en az 2 kere yapıyorum. Maksimum da 3 kere yapmanız gerekiyor zaten. Bu üç ürünün amacı dediğim gibi yüzdeki skar izlerini düzeltmek, yüzün pürüzsüz bir görünüme sahip olmasını sağlamak. Zaten hyaluronik asitin ne amaçla kullanıldığını biliyorsunuz. Cildi yeniliyor. Şimdi bu ürünleri kullandıktan sonra sırayla gidiyorum. Benim en önemli vazgeçilmez ürünüm bu. Ben Elizabeth Arden'den çok memnun kaldım. Bu da retinol serumu. Aynı zamanda seramit kapsülleri içeriyor. İçerisinde 60 tane var bu kapsül şişenin. Ben bu ürünü Vücuduma yani yüzüme asit kullanmadığım her gün kullanıyorum. Mesela örnek veriyorum. Asitleri pazartesi, perşembe kullanıyorum. Asitleri pazartesi ve perşembe kullanıyorum. Geri kalan tüm gün, yani geri kalan tüm günler Elizabeth Arden'in bu seramit içerikli ve retinol içerikli kapsüllerini kullanıyorum. Bir tane kapsülü çıkartıyorsunuz. Yüzünüze ve aynı zamanda boyun bölgenize sürüyorsunuz ve bu şekilde yatıyorsunuz. Bu ürün piyasada gördüğüm bu içerikteki en iyi ürünlerden bir tanesi. Onu öncelikle size söyleyeyim. Eğer bulabilirseniz ve fiyatını uygun yakalarsanız çok iyi sonuç alırsınız. Ben buradaki fiyatını söylüyorum bu ürünün. Almanya'da Douglas'taki fiyatını söylüyorum. Normalde bu ürün 60'lı olan ürünün fiyatı 80 euro burada. Ama ben bunu çok güzel bir indirimden yakaladım ve 40 euroya %50 indirimle aldım. Takip ederseniz siz de yakalayabilirsiniz. Türkiye'deki fiyatları Beymen'de var bu ürün. Beymen'den alabilirsiniz. Bu ürünü dediğim gibi haftanın 5 günü kullanıyorum. Diğer 2 günü de gördüğünüz şu asitleri kullanıyorum. Şimdi yüz bakımında olmazsa olmaz herkes için geçerli olan bir kural vardır. O kadar önemlidir ki bu kural da şudur. Siz cildinize ne kadar işlem yaparsanız yapın, eğer bir güneş koruyucudan yardım almazsanız yaptığınız bütün emek boşa gider. Nedeni de şu: yüzümüz sürekli güneşe maruz kalır. Güneşin de biliyorsunuz yaşlanmaya neden olan etkisi var. Aynı zamanda leke oluşumunu çok ciddi derecede arttıran bir unsur. Tamam, D vitamini olarak almamız gerekiyor ama özellikle yüzümüzü gerçekten güneşten korumamız gerekiyor. Onun için ben bu iki ürünü kullanıyorum. Güneş koruyucu olarak denemediğim ürün kalmadı, kalmadı diyebilirim aşağı yukarı. Yani aklınıza gelebilecek bütün markalarda kullandım güneş kremini ama en çok ben La Roche'dan memnun kaldım. Dediğim gibi ve bu ürün benim gibi karma ve yağlıya dönük ciltlerde çok etkili. Böyle yapış yapış hissi bırakmıyor. Ondan sonra kokusu ağır değil. Kendine has böyle çok basit, sade bir kokusu var. Bunu da şunun için alıyorum. Bu hep çantamda durur benim. Mesela dışarıdayken güneş olsun ya da olmasın ben bu ürünleri mutlaka her gün kullanıyorum. Çantamda taşıyorum bunu. Zaten bunlardan o teknolojiyle üretilen ürünler biliyorsunuz. 4 saatte bir mutlaka yenilemek lazım. Ne yapıyorum? Bunu çıkartıyorum hemen pıs diye şöyle yüzüme bir sıkıyorum. O bayağı bir etkiliyor. En azından süreci 4 saate kadar rahatlıkla kontrol edebiliyorum yüzümdeki nem dengesini koruyabilmek için. Bir de şimdi yeni yeni yüz yogasına başladım. Yüz yogası için normalde bir sürü ürün var. Hani yağlı yapılması gereken bir yoga ve masaj olduğu için. Ben onun için şu bebeklerde kullanılan HiPP'in Pflegeöl dediği, yani Almancası şey bakım yağını kullanıyorum. Hassas ciltler için olanı kullanıyorum. Bunda fiyatı Galiba 3 ya da 3,5 euroydu. Onun da fiyatını söylüyorum ve bununla beraber ne yapıyorum? Haftanın 2 ya da 3 günü yüzüme yüz yogası ile ilgili hareketleri yapıp o yaşlanmaya karşı olan etkiyi birazcık daha azaltmaya çalışıyorum. Dediğim gibi. Ve şimdi ben ürünlerin fiyatını tekrar vereceğim size. Hani olur da eğer almayı düşünürseniz. Bu ürünün fiyatı 13 euro burada. La Roche'un Anti-Age jeli, yani güneş koruyucusu. Bu ürünün fiyatı 11 euro. HiPP'in dediğim gibi 3,5 euroydu yanlış hatırlamıyorsam. The Ordinary'nin serumları ve asitlerinin fiyatları farklıdır. Bu asitlerin her birinin fiyatı 7,90'dı. İkisi 15 euro. Bu termal su. Bu termal sunun fiyatı da 6 euroydu. Dediğim gibi Shiseido'nun bu ürünü normalde birazcık daha fiyat olarak yüksektir ama ben yine bunu indirimden yakalamıştım. Ama buradaki normal fiyatı da 41-42 euro civarında Shiseido'nun ürünü. Biotherm'i zaten söylemiştim. Elizabeth Arden'in de fiyatı dediğim gibi 60'lık fiyatı 80 euro şu anda ama tabii siz eğer yakalayabilirsiniz benim gibi yarı fiyatına da yakalayabilirsiniz. Ya bu ürün için hani ben normalde bunun bir pahalı bir markası daha var ama ben onu pek beğenmedim. Niye beğenmedim? Çünkü şu çalışma kapatma kısmında ben bundan çok daha memnunum. Sesi duyuyorsunuz ve çift taraflı kullanabiliyorum. Ha, bunun yanı sıra ben bir ürün daha kullanıyorum. Hemen şimdi onu da göstereceğim size. Hemen onu da göstereceğim size. O da güzel bir ürün aslında. Hani şöyle bir ürün kullanıyorum. Bu da şöyle göstereyim. Çift aşamalı. Bu ürün buna göre bir tık daha etkili. Niye etkili? Çünkü vücudun her noktasına teması sağlanıyor ama eğer cildiniz hassassa ve çabuk kızaran, çok çabuk böyle yanan bir ciltse bunu kullanmanızı pek tavsiye etmem. Şu sensitif ciltler için daha etkili ve daha kolay kullanılabilen bir ürün. Yani ama ben bundan da tabii çok memnunum. Bu daha derinlemesine temizliyor. Ondan emin olabilirsiniz. Bunu da ben burada indirimden 14 euroya almıştım. Bunun fiyatı da gayet burası için uygun. Tabii siz Türkiye'de bunların fiyatlarını hani ben çok iyi bilmediğim için onu Duygu bize zaten giderse eğer bu korona sürecinde onunla alakalı fiyat bilgisi de verir. Dediğim gibi mutlaka her kadının veya her erkeğin fark etmez aslında cilt bakımında cinsiyet ayrımı çok gözetmeksizin söylüyorum bunu. Mutlaka günlük bir rutini olmalı. Bu rutinle beraber cildinizdeki değişikliği fark ederseniz eğer o ürünleri kullanmaya devam ederseniz, tabii fark etmezseniz ürünleri değiştirebilirsiniz. Ama ben bunların hepsini kendim denedim ve hepsinden teker teker, teker teker memnun kaldım. Tabii ben bu ürünleri alırken dediğim gibi biraz profesyonel destek aldım. Begüm diye çok tatlı bir arkadaşım var. Bu ürünlerin alımında ve bu ürünlerin önerisinde hep ondan destek aldım. Bunu alayım mı almayayım mı, cilt tipim böyle değil diye. Benim cilt tipimi daha önce söylemiştim. Yağlı, pardon, karma ve yağlıya dönük bir cilt benim cildim.
Eğer cildiniz bu yapıya sahipse bu ürünlerin hepsini korkmadan kullanabilirsiniz. Dediğim gibi rutin önemli. Vücut sağlığımız kadar yüzümüzün, yani yüz cildimizin sağlığı da o derece önemlidir. Çünkü ilk intibayı biz yüzümüzde bırakırız insanlarda. Dolayısıyla yüze bakmakta en az vücuda ve kıyafetlerimize gösterdiğimiz özen kadar önemlidir. Size bugün böyle kendi rutinimle alakalı bir bilgilendirme videosu çektim. Şimdiden iyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. Sorularınız olursa da aşağıya yorumlar bölümüne yazarsanız size bu konuda dönüş yaparım.